Toyota Avensis 2008 model ön fren balatası disk, arka fren balatası disk değişimi. Arka diski ben değiştirdim. Değiştirmeden önce güzelce buraya poryonun temizlenmesi lazım. Buranın komple temizlenmesi lazım. Burayı da temizleyeceğim ben. Sonra diski oturtuyoruz. Ön ve arkalar aynı şekilde ittiriliyor. Yani bu şeyden yoksa fren balatası, fren kaliper mi deniyor? Ne diyor Türkçesi? Piston ittirme şeyi yoksa, yani bundan yoksa elinizde böyle bir şey de yapabilirsiniz. Fren balatasını koyarsın buraya böyle arkadaşım. Bir eline böyle tutacaksın, diğer eline ittireceksin. Sonra gidiyor zaten yerine. Sonra buraya montaj yapıyorsun. Oluyor, bitiyor yani. 17'lik lokma, 17'lik lokma ve 14'lük müydü bu? Bakayım. 14'lük lokma ile açılıyor. Sonra fren balatası ve disk değişimi böyle kolayca oluyor. Burayı bitirdikten sonra öbür tarafa da yapacağım. Emniyet olsun diye lastikleri koydum buraya. Bir öne bir arkaya koydum bir de. Yani düşme ihtimali yok arabanın. Kolay bir şekilde değişiyor. Montaj bittikten sonra çekeceğim resmini. Çok önemli bir bilgi daha. Buradaki kulak var. Yani şu düz bir şekilde burada duracak. Böyle montaj yapılması lazım bunun. Yoksa bu buradan kaçabilir yani. Ve iyi oturmuyor. Bu kulak tam buraya oturacak. Yani şu. Bu şekilde duracak. Bu şekilde sıkılacak vida. Bunlar tabii ki temizleniyor. Fren merkezi ne deniyor buna Türkçesi? Bilmiyorum Türkçesi. Bunlar temizleniyor. İyicene. Buraya da hafif sürdüm, alacağım bunu. İyice kaysın diye böyle kayacak burası. Yani bu burada bloke olacak. Bu şekilde montaj yapılıyor. Eski fren diskin hali böyle. Fren balataları bitmiş zaten. Bu bir. İki, şuna baksanıza. Gitmiş yani bu. Son hali böyle. Burası oturdu buraya. Burası oturdu buraya. Fren balatası yerine oturdu. Disk yerine oturdu. Yani son hali böyle. Lastiği koyabiliriz şimdi.